Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali Ömer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks, Dünya Tankları Savaş. Hadi bakalım oynayacağız. Savaş, sadece savaş, oynamak yok. Hop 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 hop. Yola çıkma zamanı. Hadi bakalım. Bir de şu anda T6E1 Grizzly tankı var. Şu anda buradaki arkadaşta şey var, A20 var. Onun üstünde de yazıyor. Çat. Yapıştırdım. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Paletini kritik. Hop şuradan bir dönüş. Paletini kırdım. Paletini kırdım, hareket edemez. Paletine geldi. Ya sen nerede? Siz neredesiniz Allah aşkına? Biz burada savaşıyoruz, siz duruyorsunuz. Allah, kaçmam lazım. Hayır. Öldüm, öldüm. Hayır. Hadi kazanalım. Patladık, güzel. Patlattık.
Tabii efendim.
Hayır. İki tankımız mı kaldı? Çiğhe. Hadi Şihe. Palete palete. O 102 hasar çok iyi. Rakip de 102 verdi. Alırsın. Yenersin. Yenersin.
Tabii efendim.
O ikisini aldın sen. O ikisini aldınız. Başka nerede? O da girdi. Boş verin onu. Paleti mi kırıldı bunun? Yok. Niye hareket etmiyor? Hayır, bir tek bu kaldı. Yenileceğiz.
Hayır, patladık. Patladık. Yenilgi. Tüm müttefik tankları yok edildi. Çir. Ben burada bizimkilerle duracağım. Yürü. Aga bizimkiler buraya gidiyor. Ben de oraya gideceğim. Çünkü birlikte durmamız lazım.
Tabii efendim.
Ama bunlar bastı gaza gidiyorlar. Biz o kadar hızlı değiliz. Şu anda T6'ya bir Grizzly'si olan bir tek ben varım. O tankta oynayan. Aha, hedef görüldü. Saldırı. Palete. Şöyle. Bu arada yakınlaştırmayı nasıl yaptığımı soruyorsanız Shift'e basıyoruz. Shift'e bastığımızda yakınlaştırıyor. Hop palete.
Tabii efendim.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bas abi bas. Dur ben burada durayım üstte. Ben durayım burada üstte. Üst. Motorunu bozdu. Motor bozuldu. Üst ele geçirmede de çok var ki. Hayır. Saldırıyorlar. Yardım edin. Yardım etsenize. Dönüyorum. Mevlana gibi döndüm. Paletini kırdım. Hadi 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 2 1 patladı. Güzel. Patladı. Ben üstte duruyorum ve üst ele geçirmesini bayağı bir tamamladım. 1 0 çak. Öleceğim lan, yardım edin. Of. Yok ettik. Kazandık. 942 hasar. Tüm zafer. Tüm düşman tankları yok edildi. Hasar 5 olmuyormuş. Gösteri başlasın, aynen öyle. Lan hareket etmiyoruz. Heh, tamam. Delin. Yürü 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 yürü.
Şu anda biz iki kişi birlikteyiz. İkimiz birbirimize yeteriz. M2 Lite'a bak be. Bastı gaza gidiyor. Ben T26'yım. Çat. Palete. Balon gibi bir atış. Hepsinin canı 2800, neden böyle? Çat. Hiç vuramadık mı? Hiç vuramamışız. Ciddi misin? Çat. Yapıştırdım. Palet. Paletine geldi. Hop. Paletini kırıldık. Paletini kırdık. Üssü ele geçiriyorlar. Durdurmamız lazım. Üsse girin. Şöyle bir dönelim. Oha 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 oha. Palete. Hasar. Üssü ele geçiremezsiniz. Çat. Sekti. Hayır. 1 0, tamam patladı. Şöyle gizlendim. Beni görüyorlar mı? Görmüyorlar. Hadi ortaya çık. Ha, fark etti. Çat. Vuramadım ya. Daha iyi gidemiyorum. Tam paletine. Ben de seni bir avlayayım. Lan çarptık, hayır. Çat. Bir daha yapıştırdım. Hadi. Öldü. Palete yes. Kazandık. Tüm tankları yok ettik rakip. Tüm rakip tankları yok edildi. Zafer. Düşman tank. CTRL'e basma. Minecraft'tan alışkanlık kalmış hep. CTRL'e basınca hızlı koşma. Oha oha lago. O ne biçim bir hız. Adam bastı gaza gidiyor. Hadi çıktık hadi. Solda rakip tank var. Ama ben ne yapacağım? Lagonun arkasından gidip buraya geleceğim. Ve üst. Palete. Güzel acıtmıştır. Kime vuruyor? Hadi lan.
Kırdık. Lan ben buradayım ya. Dönüyorum vallahi. Mevlana gibi dönüyorum. Ben üstte duracağım. Üste ele geçirerek kazanacağız. Ya nereye sıktı? Vurdum. O 140. Patlayacağız. Hayır. Palete kaçma. Hayır. Bir daha gel, bir daha. Çat. Ya sekti ya. Sekti yazıyor ama deldi geçti diyor. Bu nasıl şey? Aa, palet kırıldı. Tamam, o öldü. O bitti sayalım. O tank öldü sayalım. Ve GG patladı. Bu sefer üstte duracağım ben. Şihe de geliyor. Onu vurdun yani. 7 canı var. 7 HP'si var. Güzel patladı. Üst burada. Siz nereye gidiyorsunuz? Üste duracağım ben. 100 saniye üstte. Üstü ele geçirip kazanacağız. Hadi. Yes. Üstü ele geçirip kazandık. Dost ekip üstü ele geçirdi. Ben geçirdim ya. Kimse geçirmedi. Bir tek ben durdum. Dost ekip üstü ele geçirdi. Hop, hadi bakalım. Hop. Hop hop hop. Hop. Hoppala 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 hoppala. Hoppala. Araştır. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Bu tarafta ve bu tarafta bir tane video çıkacak. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.